Merhaba arkadaşlar. Bugün size enerji akışı ve madde döngüsü konusundan bahsedeceğim. Öncelikle enerji akışından başlayalım. Enerji akışının temel kaynağı güneştir. Güneş bütün ekosistemlerin temel enerji kaynağı sayılır. Güneşten gelen enerjiyi ilk olarak üreticiler alır. Üreticiler bitkiler olarak da bileceğimiz gruptur. Bitkilerden bu enerji birincil tüketicilere, yani bitkilerle beslenen otçullara geçer. Otçullardan ise onunla beslenen, yani otçullarla beslenen etçillere doğru geçiş olur. Buna ikincil tüketici diyoruz. Sonra etçillerle beslenen etçillere geçer. Yani üçüncül tüketicilere geçer. Dördüncül tüketiciler ise hem etçillerle beslenir hem otlarla, yani üreticilerle beslenir. Dolayısıyla bitkilerle ve etlerle beslenebilen dördüncül bir tüketici grubu da mevcuttur. Bunların hepsi ise öldüklerinde toprağa karışabilmesi için ayrıştırıcılar dediğimiz grup tarafından parçalanırlar. Bu ayrıştırıcılar mantarlar, mikroorganizmalar şeklinde gruplandırılabilir. Buna bağlı olarak da bir enerji piramidi, besin piramidi oluşturulabilir. En altta gördüğünüz gibi üreticiler, üstünde birincil tüketici yani otçullar, onun üzerinde ikincil tüketici yani etçiller, otçullarla beslenen etçiller bunlar. Onun üzerinde üçüncül tüketici yani etçillerle beslenen etçiller ve dördüncül tüketici yani hepçil diye adlandırdığımız hem otlarla hem de etle beslenen grup ve en üstte ise ayrıştırıcılar diye adlandırdığımız grup bulunur. Madde döngüsü kısmından bahsedecek olursak, doğadaki bütün unsurlar kendini yenilemek için bir döngü halindedir. Bu döngü için e, çeşitli gruplar şeklinde değerlendirme yapılabilir. Ama belli başlıları karbon döngüsü, su döngüsü, oksijen döngüsü ve azot döngüsü şeklinde değerlendirilebilir. Bunların ayrıntılarını birazdan size slide üzerinden de detaylı bir şekilde göstereceğim. O yüzden genel hatlarıyla bir konuşmaya devam edelim. Ee, öncelikle madde döngüleri ne yapıyor? Maddelerin atmosfer yani hava küre, litosfer yani taş küre, hidrosfer yani su küre ve biyosfer yani canlı küre arasında döngü oluşturacak şekilde dönmelerini, dolaşmalarını sağlıyor. Ve e, bu döngü tamamlandığında madde döngüsü yeniden işte sudan havaya, havadan karaya, karadan yeniden canlıya şeklinde böyle bir döngü şeklinde yeryüzünde dolaşmış olacaktır. Bunun ikinci aşaması işte bu yine ekosistemlerin tek enerji kaynağının güneş olduğunu belirtiyoruz. Ekosistemlerin devamlılığı için enerji akışı ve madde döngüleri mutlaka olmak zorunda. Ancak şöyle bir durum var. Ee, ekosistemlerin devamlılığı buna bağlıyken enerji akışı tek yönlü. Yani güneşten dünyaya şeklinde geliyor. Ancak madde döngülerimiz sürekli devir yapmak durumunda kalıyor. Bu sayede kendini gerçekleştiriyorlar. Şimdi slide üzerinden devam etmeye başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak karbon döngüsünden bahsedeceğiz. Dünyada, doğada bulunan karbonun dört tane gördüğünüz gibi büyük kaynağı var. Bunlardan ilki litosfer yani taş küredeki kaynaklarımız. Bunlar volkanlardan çıkabilmekte. Petrol, kalker yani kireç taşında ve kömür içerisinde doğrudan bulunabilmektedir. Atmosferde karbondioksit şeklinde görüyoruz. Aynı zamanda e, hava içerisinde de karbondioksit şeklinde demek ki karbonun bulunabildiğine şahit olmuş oluyoruz. Suyun içerisinde bir karbonat şeklinde bulunuyor çözülmüş halde. E, canlıların bünyesinde ise organik moleküllerde karbonun bulunduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Peki karbondioksiti nasıl tüketiriz ve nasıl üretiriz? Bunlardan birazcık bahsedelim. Öncelikle bitkilerin fotosentez yapması sırasında karbondioksit tüketilir. Neden? Çünkü oksijen üretimi sırasında karbondioksit alınır ve e, oksijen şeklinde salınım yapar bitkiler. Bu sayede karbondioksit tüketilmiş olur. Deniz hayvanları kabuk oluşturdukları sıralarda yine karbondioksit e, tüketimi gerçekleşmiş olur. Deniz tabanındaki karbonatlı tortul kayaçların oluşumu sırasında da yine karbondioksit tüketilmiş olur. Ölen canlıların bünyesindeki karbon miktarı zamanla petrol ve kömür yataklarına da dönüşebilmektedir. Peki karbondioksiti nasıl açığa çıkartıyoruz? İşte canlıların solunumuyla, ölen canlıların çürümesi ve e, orman yangınlarıyla, karbonatlı kayaçların ayrışması ile suyun havayla temas etmesi durumları gibi nedenlerle karbondioksit açığa çıkabilmekte. Bir diğer döngümüz oksijen döngüsü. Canlılar aldıkları besinleri enerjiye dönüştürebilmek için e, bir oksijene ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla e, oksijen de mutlaka döngü yapması gereken bir unsur. Evet, şimdi burada atmosferi gösteriyor. Atmosfer içerisinde oksijen üç şekilde bulunuyor. Atomik oksijen yani tek oksijen atomu, moleküler oksijen yani çift oksijen atomu ve azot şeklinde yani üç oksijen atomunun e, bulunduğu şeklinde görüntü veriyor bize. Litosferdeki en yaygın element de yani taş küredeki en yaygın element de oksijendir. Solunum için de gerekli bir durumdur. Ozon ise yani O üç gazı e, dünyayı ve biyosferi, dolayısıyla canlı yaşamını ultraviyole güneşten gelen zararlı ışınlardan koruyabilmektedir. Bu sayede hem canlıların solunumu için hem de e, dünyanın aşırı ısınması durumunu engelleyebilmesi için oksijen her türlü koşulda gereklidir. Oksijenin en büyük kaynakları tabii ki de doğamızda pek rastlayamadığımız son zamanlarda ama olması gereken görüntüler verdiğimizde bitkilerdir. Bitkiler fotosentez yoluyla en büyük oksijen kaynaklarını oluştururlar.
Yine atmosferdeki suyun ışık ile parçalanmasıyla ortaya çıkan oksijene ise fotoliz denir. Tabii bu zor bir süreçtir. İki hidrojen, bir oksijen, bir suyun parçalanmasına dönüştürüldüğünde e, hidrojen ve oksijen ayrışmış olacaktır. İşte bu olay atmosferde kendiliğinden gerçekleşirse buna fotoliz deniyor. Peki oksijeni nasıl tüketiyoruz? Bir, solunum. Bütün canlılar, solunum yapan bütün canlılar e, solunumları sırasında oksijen alır ve karbondioksit açığa çıkartır. İki, petrol, kömür, odun ve diğer yanıcı herhangi bir maddenin yakılması sırasında atmosferdeki oksijen tüketilmiş olur. Üçüncüsü ise besin maddelerini bütün e, sindirim sistemli canlıların e, sindirmeleri sırasında oksijen tüketilir. Böylece doğadaki oksijen tüketilmiş olur. Bir diğer döngümüz azot döngüsü, diğer adıyla nitrojen döngüsü olarak da bilinir. Nitrojen döngüsü canlılar için e, önemli bir maddedir bu azot ve e, canlıların protein ve D N A bileşenlerinde bulunur. E, bu önemli bir hayati madde olduğunu da bize göstermiş oluyor. Atmosferin aynı zamanda hava kürenin yüzde yetmiş sekizi doğrudan azottan oluşur. Ancak serbest halde bulunmadığı için, daha doğrusu bu azot doğrudan yeryüzüne ulaşmadığı için, serbest halde bulunduğu için canlılar tarafından doğrudan kullanılamıyor. E, kullanılamıyor. E, Azot bağlandıktan sonra, yani nitrit veya nitrat dediğimiz unsurlara dönüştürüldükten sonra canlılar tarafından kullanılabilir hale gelmiş olmaktadır. Peki bu iş nasıl gerçekleşiyor? Şimdi atmosferde belli bir miktar azot var. Bunlar yeryüzüne yıldırımlar vasıtasıyla inebilmekte. Yani elektrik deşarjlarıyla inebilmekte. Sonra bu toprak yıldırım ve elektrik deşarjlarıyla nitrit bir şekilde yüklenmiş olacaktır. Sonra bitkiler kökleri vasıtasıyla topraktan nitriti almak durumundadır. Topraktan aldıkları bitkilerle ürün üreteceklerdir ve bitkilerle beslenen hayvanlara, oradan ekosisteme ve dolayısıyla bütün canlıların e, yapısına doğru bir hareketleri olacaktır. Bitki ve hayvan proteinleri şeklinde oluştuktan sonra bu canlılar öldüklerinde onu ölü organizma atıkları e, ayrıştıracak tekrar ve amonyağa dönüştürecek ve yeniden nitrifikasyon bakterileri dediğimiz bakteriler tarafından canlı bünyesindeki proteinlerdeki nitrat toprağa dönmüş olacak. Bu sayede yeniden havayla temas ettikçe havaya karışacaktır. Aynı zamanda gördüğünüz üzere yeryüzünden volkanik patlamalarla da atmosfere azot karışımı söz konusu olabilmektedir. Şimdi bu aşamaları göreceğiz. Birinci aşamadayız. Bakalım. Birinci aşamamız atmosferdeki yıldırım ve volkanik faaliyetler sırasında açığa çıkan elektrik deşarjları sonucunda azot, oksijenle birleşerek nitrit ve nitrata dönüşüyor. Nitratlar yağışlarla toprağa inerek bitkiler tarafından kullanılabiliyor. Sonra geliyoruz ikinci aşamaya. İkinci aşamamız buradaydı. Azotun bağlanması topraktaki bakteriler tarafından gerçekleşiyor. Bu bakteriler ölmüş canlıların yapılarındaki organik maddeleri parçalayarak bunları nitrata çeviriyor. Üçüncü aşamaya geldiğimizde yeniden toprakta bazı bitkilerin köklerinde bulunan azot bağlayıcı bakteriler sayesinde bitkiler nitratları, nitratları alarak yapılarına katıyorlar. Bu sayede ekosisteme de giriş yapmış oluyor. Dördüncü aşamada bitkilerden alınan e, azot besin zinciriyle öncelikle bitkilerden otçullara, otçullardan da etçillere doğru bir geçiş yapıyor. Ve beşinci aşama, yani son aşamada ölen bitki ve hayvanlar ayrıştırıcılar tarafından parçalanıyor. Mikroorganizmalar azotu nitrit ve nitrata dönüştürerek yeniden toprağa döndürüyor. Böylece azot döngüsüne katılmış oluyor. Evet, böylece madde döngülerimizi de kısaca özetlemiş olduk. Şimdi bunlar dışında da kısaca birkaç bilgi vereyim. Mesela su döngüsünden kısaca bahsedelim. Ee, su döngüsü e, doğrudan doğada bulunan okyanuslar, denizler, akarsular, göller ve canlı bünyesindeki sular e, atmosfere çeşitli buharlaşma kaynaklarıyla, güneşin sıcaklık etkisiyle karışabilmekte. E, dolayısıyla buharlaşma ve yoğunlaşma sonucunda bulutlar oluşmakta ve oluşan bulutlar hareket ederek, elektrik deşarjları yüklenerek yeniden yeryüzeyine yağışlar şeklinde sıkışma sonucunda dönebilmektedir. Dolayısıyla su sürekli içerideki buharlaşma miktarıyla yeryüzüne yeniden inen yağış miktarı şeklinde eşit bir döngü halindedir. Oksijenden bahsettik, karbondan bahsettik, azottan bahsettik ve sudan bahsettik. Böylece madde döngülerimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere.